Yeniden merhaba. Saat 11 Moderatör hafta sonuna devam ediyoruz. Bu bölümde konuğumuz modacı Esin Ertan ama çok farklı bir çizgisi var. Farklı bir konsept, farklı çalışmalarla burada bugün bizlerle. Yanında bir örnek de getirdi çalışmalarından birini. Çok dikkat çekici, çarpıcı, çok güzel. Birazdan sizlerle de paylaşacağız. Esin Ertan hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Şimdi modayı konuşacağız ama Osmanlı modasını, kültürünü, geleneğini, Osmanlı'daki giyim kuşamı ve Osmanlı kaftanlarını konuşacağız.
Evet.
Çünkü sizin Osmanlı kaftanlarına büyük bir ilgi duyduğunuzu ve kaftanlarla ilgili çalışmalar yaptığınızı biliyorum.
Evet.
Hem yurt içinde hem yurt dışında da çok ilgi görüyor. Aslında tanıtmak istiyorsunuz değil mi? Osmanlı kültürünü, medeniyetini yurt dışında da daha yakından tanıtmak istiyorsunuz.
Evet.
Bu konuda çalışmalarınız var. Birazdan dinleyeceğiz hepsini ama önce sizi biraz daha yakından tanıyalım. Eğitiminiz, nasıl başladınız, ne zaman başladınız modaya, tasarımcılığa? Bu ilgi nereden geliyor Osmanlı'ya ve kaftanlara? Anlatır mısınız biraz?
Evet, ben lisans eğitimimi İstanbul Üniversitesi'nde aldım. Lisans eğitimimi tamamladıktan sonra master eğitimi almak üzere Londra'ya, London Metropolitan Üniversitesi'ne gittim ve bu eğitim esnasında konsept mağazalara çalışma imkanımı buldum. Bu eğitimi tamamladıktan sonra da İtalya'ya Lorenzo de Medici Okulu'na burslu olarak abiye ve gelinlik uzmanlık alanı olmak üzere moda tasarım eğitimi almaya gittim.
Hı hı.
Ve bu eğitim esnasında da birçok defileye katıldım ve bu defilelerde birincilik ödülü aldım. Ve buradan İngiltere'ye geri dönerek Ted Baker isimli dünyaca ünlü uluslararası bir moda firmasında staj yapma imkanı buldum.
Hı hı.
Ve şu an ise İstanbul'daki Bebek'teki moda evimde gelinlik, abiye, nişanlık, bindallı, kına kıyafeti dediğimiz kaftanlarımızı, tabii ki bayanlarımızın hayallerini süsleyen bir prenses elbiselerine imzamı atıyorum. Bunun yanında ayrıca da son zamanlarda birçok kurum, kuruluş, dernek gibi yerlerin modern ve geleneksel formalarını üzerinde çalışmaya başladım.
Hı hı.
Bu bana gerçekten çok gurur ve mutluluk veriyor bunların üzerinde çalışmakta.
Hı hı.
Tabii ki taklitçilikle yapılmış birçok tasarımdan kurtulmamız gerektiğini de düşünüyorum ben bu bağlamda. Çünkü bizim bir kültürümüz, özümüz ve ruhumuz var. Biz hani uzaydan gelmedik, biz bir geniş, büyük bir medeniyete sahibiz. Tabii ki asırlar öncesine dayanan da bizim polis kıyafetlerimiz, zabıta kıyafetlerimiz ve tabii ki diğer kuruluşların kıyafetleri de vardı.
Hı hı. Peki yeniyi moderniteye ne kadar kullanıyorsunuz ve yansıtıyorsunuz çalışmalarınıza?
Şöyle, ben Osmanlı'dan ilham alıyorum. Osmanlı zerafeti ve güzelliğini modern çizgilerle birleştiriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani geçmişten ilham alıp bugün de geleceği tasarlıyorum.
Hı hı.
Yani biz o kadar büyük bir medeniyetiz ki bunu ben kelimelerle anlatamam. Yani bir örnekle size kısaca anlatmam gerekirse 18. yüzyılda 15. Kral Louis'in eşi Louvre Sarayı'nda, Fransa'nın Paris şehrinde bir oda düzenler ve bu odaya da Alaturka adı verir. Yani Türk usulü, Türk tarzı demek. Ve bu odada hanımlar, saray hanımları bir araya gelip Türk usulü kahveler içerlerdi. Türkçe, zarafet dili olarak Türkçe konuşurlardı ve kıyafetleri yine Osmanlı hanımefendilerin kıyafetlerini giyerlerdi. Yani şu an bildiğiniz gibi Paris, haute couture özel tasarımların başkenti olan bir şehirde hanımlar bir araya gelip Osmanlı hanımlarının zerafeti ve güzelliğini taklit ediyor.
Hı hı.
Yani biz o kadar büyük bir medeniyetiz ki her şey bizim ruhumuzda, özümüzde, bizim dışarılarda hiçbir şey aramamıza gerek yok. Taklitçiliğe de gerek yok. Bunun yanında diğer bir önemli noktada son zamanlarda tabii ki Osmanlı'ya daha büyük bir geri dönüş var. Yani insanlar daha çok geri dönüş yapmaya başladı, merak etmeye başladı.
Hı hı.
Malumunuz geçmişte insanlarımız bir kültürel erozyona maruz bırakıldı insanlarımız maalesef. Ve yani ben şunu şöyle açıklıyorum, kültürel kimlik silinmesine maruz bırakıldı. Ama bu karalamalara bu karalamalara hani maruz kalan insanımız bunlara düşünmeden şimdi tekrar araştırmaya, öğrenmeye, merak etmeye, kitaplar okumaya tarihimizle ilgili geçmişte olan merakı artmaya başladı.
Hı hı.
Tabii ki ben bunu yine bilişim çağında olmamıza bağlıyorum. Bilişim çağının da etkisiyle bu elimizdeki telefonlar, bilgisayarlar sayesinde bir bilgi, bir veri çok kolay bir şekilde bulunabiliyor. Ve bu şekilde de insanımız geçmişini aramaya, daha çok geçmişin tarihini merak etmeye, tabii ki bunun içinde moda, sanat, mimari olmak üzere hepsine merak arttı.
Hı hı. Evet. Evet.
Tabii ki yine ben şunu şöyle yorumluyorum, özetle yorumlarsak bunu, bir derenin yönünü değiştirebilirsiniz ama yatağını değiştiremezsiniz. Yani olay budur.
Sizin tarzınız da çok değişik, dikkat çekici. Siz de herhalde gündelik hayatınızda Osmanlı geleneği, gelenekselle moderni bir araya getirip farklı bir tarz kullanmayı tercih ediyorsunuz.
Kendi tarzımı evet yaratmayı tercih seviyorum.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Ceketinize de bayıldım ayrıca. Onu da söylemeden edemeyeceğim.
Çok sağ olun. Çok kibarsınız.
Evet, şimdi kaftanlardan o zaman söz edelim biraz. Mesela Osmanlı kaftanlarının çarpıcılığı, dikkat çekiciliği, özelliği nedir? Kumaşında mı, tasarımında mı, taşlarında mı?
Evet.
Bize biraz kaftanları anlatır mısınız?
Öncelikle kaftanı ben size anlatayım. Hani Osmanlı'da ne demek olduğunu anlatayım.
Hı hı.
Kaftan elbise üzerine giyilen, dizin altında olan, astarsız, uzun kollu, güzel şık birinci sınıf kumaştan yapılan ve işlemeli şekilde yapılan bir giysi türüdür.
Hı hı.
Ve kaftanlar tarihimizde o kadar önemli yere sahiptir ki Dede Korkut hikayelerinde bile yer almıştır. Evlenmeden önceki kızlarımız al kaftan giyerek dolaşıldıkları anlatılıyor Dede Korkut hikayelerinde.
Hı hı.
Ve ben de kaftanlarımı tasarlarken kına geceleri, eğlenceleri için bindallı olarak tasarlıyorum.
Ve tarihimizde bu kadar yere ve öneme sahip olan kaftanlarımızı bu şekilde yer verme, geleneğe daha bağlı kalarak yer verme imkanım oluyor. Ve kaftanları tasarlarken özellikle crimson rengine ben sıkça yer veriyorum. Kaftanımda bu örnekte gördüğünüz gibi içindeki iç kısmında kullanılan renk crimson rengidir. Yani padişah sultan kırmızısı demektir. Ve bu rengi İngilizler lügatlarına almışlardır. Onu o kadar çok beğenmişler ki bu Osmanlı kırmızı tonunu ve o kadar benimsemişlerdi.
Bordo'ya kaçan bir renk değil mi?
Bordo'ya yakın, bordonun biraz açık tonu, kan kırmızısında koyu tonu diyebiliriz bu renge.
Hı. Hı hı hı.
Ben de renk paletimde mutlaka ama mutlaka bu rengin asaletine ve güzelliğine yer veriyorum. Ve tabii ki bunu İngiltere Kraliçesi 1. Elizabeth o kadar bu yapılış sırlarını o kadar merak etmiştir ki bizim saraylarımıza renk analizcilerini yollamıştır.
Hı. Öyle mi? Hı.
Bunun yanında ben kaftanlarımda ve bütün tasarımlarımda severek kullandığım diğer bir renk ise turkuaz rengi. Turkuaz rengi de yine Çini mavisi, Türk mavisi demek. Ya bu Türk mavisi de yine İtalyancadan gelmiş kökenli bir kelimedir ve Turkino'dan gelmiştir. Yani İtalyanlar yine bizim Çini mavilerimizin o turkuaz rengini o kadar beğenmişlerdir ki Turkino kelimelerini lügatlarına almışlardır.
Hı.
Ben de tasarımlarımda, kaftanlarımda mutlaka bu renklere yer veriyorum. Bunun yanında tabii pastel tonları da severek kullanıyorum.
Başka renklerde kullanıyorsunuz. Peki moda evine gelenler, size gelenler daha çok özel günler için mi kaftan hazırlamanızı, tasarlamanızı istiyorlar sizden? Özel merakı, sizin gibi özel merakı, ilgisi olanlar da var mı kaftanlara? Nasıl bir şey, rağbet var mı bu kaftanlara?
Evet, şöyle anlatayım.
Hı hı.
Öncelikle kaftanlarımın yurt içinden ve yurt dışından büyük ilgi ve merak var.
Hı hı.
Hanımlar mesela yurt dışında benim kaftanlarımı düz max elbiselerin üstüne ceket olarak giyiniyorlar. Birçok İranlı hanımlar, Arap şehrindeki hanımlar.
Şimdi yurt dışına da gelecektim. Onu da ayrıca merak ediyorum.
Tamam.
Ama siz buyurun isterseniz, hani yurt dışından nasıl ilgi, evet yani siz bu tasarımları hazırlayıp yurt dışına götürdüğünüz zaman, beğeniye sunduğunuz zaman nasıl bir tepkiyle, ilgiyle karşılaşıyorsunuz?
Geniş. Evet.
Hangi ülkelerden, kimlerden daha çok sipariş alıyorsunuz?
Evet. Yani hepsini hani ben şöyle özetle cevaplamam gerekirse bu şekilde İranlı hanımlardan, Arap ülkelerinden, Katar'dan, Dubai'deki hanımlardan çok büyük bir ilgi var.
Tabii.
Düz elbiselerin üstüne astarlayarak ceket olarak kullanıyorlar.
Kullanıyorlar. Hı.
Yani ceket, palto şeklinde de kullanıyorlar. Kalın kumaşlardan yapıyorum bazen ben bunları. Ve bunun yanında Türkiye'de de çok büyük ilgi var. Yurt içinden, yurt dışından dediğim gibi.
Hı hı.
Ve kaftanlarımı genç kızlarımız kına geceleri, eğlenceleri için tasarlıyorum ben onlara. Bu şekilde yapıyorum ve tabii ki ben bunun yanında haute couture elbiseler de tasarlıyorum. Haute couture dediğimiz zaman, yani bunu da açıklamam gerekirse Fransızcadan gelen bir kelime yine ve couture dikmek, işlemek demek.
Evet.
Haute ise muhteşem, muazzam demek. Haute couture kelimesi bir araya geldiğinde modada en yüksek sanatı ifade eden bir sanat eseri ortaya çıkıyor. Ve ben yani bir haute couture bir parça aldığınız zaman bu birinci sınıf kumaştan yapılması gerekiyor.
Ya kalıbı bedene hatasız bir şekilde oturması gerekiyor ve taş işlemeciliği son derece muhteşem olması gerekiyor.
Hı hı.
Tabii ki muhteşem derken Swarovski taşlar kullanılmalı ve bunun yanında bu işlemeler yaparken de el işlemeleri, yani 3 haftayı geçen bir sürede bir el işçiliği gerekiyor bu işleri yaparken.
Hı.
Ve bunu ben iğneyle kuyu kazmaya benzetiyorum bu yapılan süreci ve bu alınan parçalar paha biçilmez oluyor. Çünkü bunlar zamansız parçalardır.
Ne kadar sürüyor bir kaftan? Mesela şöyle bir kaftanı hazırlamak, tasarlayıp hazırlamak, dikmek.
Yani 3 hafta sürüyor. Çünkü bunun el işçiliği olduğu için tel kırma, sırma kullanıyoruz bazen. Bunlar tek tek elde işleniyor. Ben motiflerini kendim çizip çıkarıyorum ve bunları Osmanlı'dan ilham alarak modern çizgilerle birleştiriyorum bu motifleri tasarlarken.
Hı. Hı hı.
Ve bu motifleri tekrar kumaşa uygularken onu da kumaşla beraber alıp işliyoruz üstüne.
Batı'da az önce İngiltere'den bahsettiniz, zaten orada okudunuz, gidiyorsunuz, geliyorsunuz, orada da anlatıyorsunuz, tanıtıyorsunuz.
Evet.
Ama başka ülkelerle de çalışmak, başka ülkelere gidip gelerek yine bu eserleri, bu tasarımları gösterme, tanıtma fırsatını bulabiliyor musunuz?
Ya şu Arap ülke, İngiltere malum medeniyetlerin beşiği.
Hı hı.
Yani birçok ülkeden, şehirden insanlar orada yaşıyor. Farklı dinden, ırktan insanlar. Bu sebepten dolayı ben Londra'da tasarımlarımı sunarken birçok farklı kesime de hitap etme imkanı buluyorum bu sayede.
Hı hı. Hı. Hı hı. Çok güzel.
Arap ülkelerinden Endonezyalısından Malezyalısına, Katarlısına, Dubai'sine, yani Körfez ülkelerinden birçok şehrinden hanımlarımız benim kaftanlarımı severek kullanıyorlar.
Evet. Evet, çok güzel. Bir de az önce prenses kıyafetleri hazırlıyoruz, tasarlıyoruz dediniz.
Evet.
Nasıl açalım? Prenses kıyafetleri derken tam olarak neyi kastediyorsunuz?
Prens derken ben haute couture tasarımlar, yani paha biçilmez birer parça olduğu için prensesler de hatadan hoşlanmayacağı için haute couture elbiseler prenseslere layık oluyor.
Haute couture, bütünüyle haute couture tasarımlar size göre prenses kıyafeti.
Evet, oluyor. Evet. Bütün ben onları kendi ismimle haute couture yerine prenses elbiseleri diye yorumluyorum.
Çok güzel. Hı hı.
Ve ben bu prenses elbiselerini tasarlarken padişahımın kızının, sultanımın melikesinden, yine kızından ilham alıyorum. Ve bu şekilde tasarımını yaparken Hürrem Sultan'dan, Hatice Sultan'dan, Hatice Sultan'dan ilham alıyorum.
Ben şimdi onu soracaktım size, yani çünkü siz belli ki tarihe de meraklısınız. Meraklı olmasanız zaten belki bu çizgilere yönelmezsiniz. Anladığım kadarıyla okuyorsunuz, araştırıyorsunuz. Sizi en çok etkileyen padişahlar, sultanlar tarihimizde, Osmanlı tarihimizde kimler olmuştur?
Tabii ki Hürrem Sultan'ın zekası beni çok etkilemiştir.
Hürrem. Hı.
Bunun yanındaki tabii ki ağır ve asil duruşu da benim tasarımlarıma ilham vermiştir. Hürrem Sultan'ın ergüven rengini çok severdi Hürrem Sultan. Bunun yanında turkuaz rengini, bordo tonlarını, zümrüt yeşilini severek kullanırdı. Ben de tasarımlarımı yaparken bu ağır canlı renkleri kullanırken Hürrem Sultan'dan ilham alıyorum.
Hı hı.
Bunun yanında Hatice Sultan ise daha naif, sade renkleri severdi.
Hı hı.
Daha sade, naif bir duruşu vardı.
Hı hı.
Örneğin toz pembeler, Gök mavileri, su yeşilleri renklerini tasarlarken de Hatice Sultan'ın naifliğinden, sadeliğinden ilham alıyorum. Ve tabii ki kaftanları da tasarlarken kaftanlar, yani padişahlarımız kaftanları üstlerini büyük olarak diktirirlerdi. Kıyafetleri büyüktü. Ve bu da ben yine kaftanlarımda da bazen bunu uygularım ve bazen bunu abiyelerimde, haute couture tasarımlarımda, eteklerde o kabarıklığı verirken o azizliği, o muhteşemliği göstermek için de bunu kullanıyorum.
Hı hı. Peki Osmanlı kaftanları ile ilgili yeni projeleriniz var mı? Yurt içi, yurt dışı bunları tanıtmak, evet, paylaşmak adına.
Evet, yine evet bir koleksiyon hazırlıyoruz.
Hı hı.
İnşallah en yakın zamanda bu kaftanları sunuma çıkaracağız. Tabii ki Londra'da benim atölyem vardı. Şu an kapadık. Showroom açmayı planlıyoruz 6 ay içinde. Yine orada haute couture tasarımlarım ve kaftanlarım sergilenecek.
Hı hı.
Ve tabii ki İstanbul'daki Bebek'teki moda evimde de ben bu tasarımlarımı sergiliyorum.
Hı hı.
Ve meraklılarıyla buluşturuyorum.
Evet, çok güzel. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde başörtülü 4 milletvekilimiz, AK Parti milletvekili meclis çalışmalarına katıldılar.
Evet.
Biraz heyecanlı ve gergin bir bekleyiş vardı öncesinde.
Evet.
Ama çok olumlu mesajlar verildi ve partilerin, muhalefet partilerinin temsilcileri de çok güzel konuşmalar yaptılar. Ve aslında Türkiye olarak hepimiz rahat bir nefes aldık ve işte olması gereken buydu, görmek istenen, arzu edilen manzara buydu dedik ve şimdi bunun mutluluğunu yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Demokratikleşme paketiyle birlikte kamuda başörtüsü serbest bırakıldı ve başörtülü kadınlarımız işlerine kamuda başörtüleriyle gidebiliyorlar. Bir modacı olarak tüm bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Mesela tesettür modası izler misiniz? Yakından takip eder misiniz? Bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Evet. Öncelikle bu hanımefendileri, vekillerimizi gerçekten duygulanarak ve mutlulukla izledim ve gerçekten hepsi Allah nazarlardan saklasın çok şıklardı ve zariflerdi ve gerçekten bu beni çok duygulandırdı. Ve tabii ki bu sadece tesettür bu şekilde değil, kamunun bütün alanlarında serbest bırakılması gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Çünkü şunu açıklamam gerekirse Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 9. maddesi din ve vicdan özgürlüğüne vurgu yapar. Yani bizim birçok gencimiz, insanımız maalesef din ve vicdan özgürlüğü çerçevesinde, inançların çerçevesinde eğitimden, iş hayatından mahrum bırakıldı. Ve bu gerçekten çok üzücü ve bu insanlık kaybının son bulması beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bunun yanında ben son İngiltere seyahatimi yaptığımda, Avrupa'dan bir örnek vermem gerekirse, son İngiltere seyahatimi yaptığımda İngiltere girişindeki polis memuru hanımefendi tesettürlüydü.
Hı hı.
Yani bizde çok geç kalınmış bu kararın alınması ve bir insanlık kaybının son bulması gerçekten son derece sevindirici ve mutlu edici.
Evet. Peki modaya gelirsek, evet, başörtülü hanımların tesettür modasının mesela incelikleri, özellikleri sizce nedir, nasıl olmalıdır?
Modaya gelirsek tabii ki
Siz bir modacı olarak mesela nasıl bir katkı sunmak istersiniz?
evet.
Neler önerirsiniz size gelen mesela başörtülü bir hanımefendiye? Bir gece kıyafeti olabilir bu, gündelik sade bir kıyafet olabilir.
Öncelikle tesettürlü hanımların modası olur mu tesettürün Diye düşündüğümüz zaman tesettürün modası olmaz ama tesettürlü hanımlar bu teni ve şekli örtmek şartıyla modaya uyabilirler.
Hı hı.
Bir estetik yaratabilirler. Tabii ki moda değişken ve ticari bir kavram olduğu için mesela bir yılda bir sezon dar paçalar moda ise ertesi sezon bol paçalar moda olabilmektedir ve değişkendir.
Hı hı. Evet, tabii.
Ama tesettürlü hanımlar bir estetik yakalayarak modaya çok kolaylıkla uyabilirler. Benim en önemli verdiğim tiyolardan biri, yani mutlaka önem verdiğim bir tiyo, mesela hanımefendi kıyafeti düzse, üstü, altı, eteği, bluzu ya da pardösüsü düzse kafasındaki eşarbını desenli veya geometrik çiçek desenli şeklinde tercih edebilir.
Hı hı.
Bunun yanında kıyafeti eğer desenli ise, kıyafetinde desenler, renkler yoğun bir şekilde varsa tam tersi şeklinde uygulaması.
Hı hı. Tam tersi. Hı hı.
Düz bir eşarpla bunu kombinlerse çok şık bir kombine imza atabilir. Çünkü öbür türlü hepsi desenli olursa bir karmaşaya yol açabilir.
Hı hı.
Ve üstünde üç renk, yani ideal olan renkler üç renk bir arada bulunmasıdır. Yani üç renkten fazla yapılan renk kombinleri de yine bir göz yormasına, kombinlerde zorluklara neden olabilir.
Hı hı. Göz yorar. Hı. Hı.
Tabii bunun yanında ten rengini iyi bilmeleri gerek. Ten rengine hangi renk gider? Ten analizini yapmaları gerek. Mesela beyaz tenli hanımlara fuşyalar, işte saks mavileri, onun yanında gece mavileri dediğimiz saks mavileri, limon sarıları, zümrüt yeşilleri çok şık yakışır. Bunun yanında buğday tenli esmer hanımlarımıza ise turuncular, kırmızılar, kahverengi tonları çok yakışır. Tabii ki bu renkler yakışıyor diye hani bütün elbisemiz, kıyafetimiz, eşarbımız ve aksesuarımız bu şekilde olacak değil. Bunu sadece hani bir parçamızda kullanabiliriz. Örneğin bir çantamızda ya da bir eşarpta bu parçayı tenimize giden rengi kullanarak güzel bir kombine, tabii ki diğer üstümüzdeki kıyafetle renkleri harmonisini güzel bir şekilde yakalayarak güzel bir kombine imza atabilirler.
Hı hı. Evet. Evet. Şimdi biliyoruz ki modada hep bir eskiye dönüş yaşanıyor. Biz mesela 70'lerde, 80'lerde birçok kadın giydiği kıyafeti, pantolonu, bluzu, kazağı bir daha hiç ihtiyacı olmaz, nasıl olsa bir daha hiç giymez, modası geçti deyip kaldırıyor veya atıyor.
Evet.
Ama bir bakıyorsunuz yıllar sonra 70'ler yeniden moda oluyor, 80'ler oluyor, 90'lar oluyor.
Evet.
Önümüzdeki yıllarda bu yıllarda olacak tabii ki. Bu hiçbir zaman vazgeçilmeyecek bir şey mi, bir durum mu olacak? Değişmez bir kuralı gibi görebilir miyiz bunun modada eskiye dönüşü?
Aslında klasik parçalar vardır.
Hı hı.
Yani mesela bu klasik parçaları anlatmam gerekir. Bunlar zamansız parçadır. Hiçbir zaman zamana yenilmez bunlar. Örnek vermem gerekir. Siyah bir pantolonumuz, siyah bir eteğimiz, siyah bir rugan ayakkabımız. Onun yanında bir ceketimiz, paltomuz ve beyaz bir gömleğimiz, bluzumuz.
Hı hı.
Evet. Her zaman, her dönem kullanılır.
Ve şık bir çantamız, her zaman bunlar modası geçmeyen, modaya yenilmeyen parçalardır.
Evet.
Ve tabii ki bu parçaları sahip olup saklamamız ve buna yapılan yatırımı da hiç boşuna hani para harcamış şeklinde görmemeliyiz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü buna yapılan yatırım yine gelecekte de kullanacağımız bir yatırımdır. Mesela moda olan bir parçayla, günün trendlerinden bir parçayla kombinlediğimizde klasik bir paltomuzu mesela, bunun da içine giydiğimiz mesela trend bir, bu yılın modası mor rengi.
Evet. Evet.
Mor rengi bir bluzla kombinlediğimiz zaman çok şık bir duruş elde edebiliriz ve bunları da geçmişte dediğimiz bu parçaları da tekrar günümüzde kullanma imkanı yaratabiliriz kendimize.
Hı hı. Evet. Peki. Sayın Esin Ertan, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Modacı Esin Ertan'la birlikteydik. Moderatör hafta sonunun bu bölümünde Osmanlı tarzını, çizgisini, giyim kuşamını, Osmanlı kaftanlarını konuştuk. Çünkü bunları çalışmalarına yansıtan, ağırlıklı olarak bu tarzı ön plana çıkaran bir modacı Esin Ertan. Kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından felç tedavisinde robotik rehabilitasyona gelinen son noktayı konuşacağız sayın seyirciler. Robot teknolojisini konuşacağız. Yine çok değerli konuklarımız olacak. Birazdan görüşmek üzere.